Tartar ile plak aynı şey midir? Hayır, değildir. Plak dişin fırçalamasından sonraki dört ila on iki saat içerisinde diş yüzeylerinde ve özellikle de diş eti çizgisi boyunca doğal olarak biriken, bakteri içeren, yapışkan ve renksiz bir tabakadır. Yiyecekler ve içeceklerdeki şekerler plak bakterileriyle birleşerek asit salınımına neden olabilirler. Bu asitler diş minesine saldırarak parçalanmasına neden olabilir. Ardından diş çukurları meydana gelebilir. Bakteri plakları diş eti iltihabı gibi bir diş eti hastalığına da yol açabilir. Düzenli diş fırçalama ve diş ipi kullanma plağa karşı olan savaşınızdaki en etkili aletlerdir. Plak her gün giderilmediği takdirde nihai olarak birikir ve sertleşerek tartar haline gelir. Tartar serttir. Lekeleri tutabilen ve dişlerin renginin bozulmasına neden olabilen katı, kabuksu bir kalıntıdır. Tartar dişin yüzeyinde kalan plağın tükürüğünüzdeki mineraller ile tepkimeye girmesi sonucunda oluşur. Tükürük içinde bulunan kalsiyumun dental plak ile birleşip sertleşerek dişler üzerine yapışması halidir. Tartar en sık alt ön dişlerin arka yüzeyinde birikir. Anti tartar özelliği olan diş macunları oluşmuş tartarı ortadan kaldırmaz. Tartarı sadece diş hekimleri giderebilir. Ancak şarjlı diş fırçaları kullanarak iyi bir diş fırçalama düzeni ile tartarı proaktif biçimde engelleyebilirsiniz. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.